Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te referans kodu ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini sizlerle izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Binance dünyanın önde gelen kripto para borsalarından birisidir ve kullanıcılarına geniş bir yatırım ve ticaret platformu sunmaktadır. Binance referans kodu yeni kullanıcının Binance'e kayıt olurken referans veren kullanıcının kodunu kullanarak kayıt olmanı teşvik eden bir sistemdir. Yani Binance'e referans kodu eklemek istiyorsanız yapacağınız işlem Binance'e kayıt aşamasında referans bölümünü bulmaktır. Kayıt olurken biliyorsunuz e-posta adresi, şifre vesaire giriyorsunuz. Bunları girerken bir de referans bölümü yer alıyor. Referans bölümüne tıklayıp elinizdeki referans kodunu buraya girerek referans kodu imkanından faydalanabilirsiniz Binance'te. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.